Günaydın. Alparslan birkaç günlüğüne babasında. Bugün hiçbir planım yok. Hadi gelin birlikte evi toparlayalım. Kahvaltı sonrası mutfak her zamanki gibi darmadağın. İlk işim burayı toparlamak olacak. Şimdi çamaşırları toplayacağım. Sonrasında da katlanacakları ayrı, ütülenecekleri ayrı ayıracağım. Bu sıcakta ütü özellikle çok çok uğraştırıcı ve yorucu oluyor ama bitirince de rahatlıyorum. Ev işleri bazen yorucu oluyor ama tek başıma kaldığımda temizlik yapmayı seviyorum. Bir yandan müzik açıyorum, terapi gibi oluyor. Şimdilik benim temizliğim bitti. Biraz keyif zamanı.